Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Lojistik Dünyası programına hoş geldiniz. Bu hafta karayolu taşımacılığı özelinde konuşacağız. Ulusal ve uluslararası problemler ve en son gelişmeler neler? Bunlarla ilgili iyileştirmeye açık alanlar neler? Sivil toplum, akademi, sektör ilişkileri nasıl ilerliyor? Ortak aklı geliştirmek için neler yapılabilir? Bütün bu soruların cevaplarını arayacağız. E, stüdyoda çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Tamer Dinçşahin, Ekolojistik Dış Ticaret Genel Müdürü. Tamer Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, aslında biz tanışıyoruz. Ee, yani gerek e, sivil toplum çalışmalarında birlikte e, yaptığımız işler, faaliyetler, e, gerekse sektörden birçok e, ortak etkinlikte yer almamızdan dolayı. Şimdi Tamer Bey, aslında siz e, Uluslararası Nakliyeciler döneminde bir dönem başkan olarak görev yaptınız. Hali hazırda Dış Önder'de, TOBB'da, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde aktif olarak görev yapıyorsunuz. E, ve şu anda hali hazırda Ekolojistik'tesiniz ki Türkiye'nin en büyük e, lojistik firmalarından bir tanesi. Gerçekten göz bebeğimiz Ekolojistik. Bir örnek, iyi örnek e, Türkiye açısından bir değerimiz olarak, milli bir değer olarak görüyorum. Ancak sizin en özel çalışma alanınız e, karayolu taşımacılığı. Sizin o yüzden e, tecrübelerinizden yararlanmak istiyoruz. E, karayolu taşımacılığı ile ilgili konuşalım istiyorum. Bugünün en temel konusu bu olsun. E, ben de Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nde senelerce çalıştım ve e, ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Karşılaştığımız problemler var. Bu problemlerin bir kısmı ulusal e, problemler, bir kısmı ise uluslararası alana sirayet etmiş olanlar. Bunları ele alırsak hem ulusalda yaşananlar neler, en güncel durum ne, hem uluslararası alanda nelerle karşılaşıyoruz? Ee, böyle iki bin yirmi dört değerlendirmesini de içerecek şekilde hem bu sene neler oldu hem genel anlamda baktığımızda neler var? Bununla ilgili yorumlarınız neler olur?
Tabii öncelikle teşekkür ediyorum davetiniz için. Ee, U N E D havasını almış, U N E D kültürünü almış, U N E D'nin çünkü çok önemli bir sivil toplum örgütümüz, birlikteyiz. Şimdi de dış yönlerde birlikte çalışmaktayız. Ee, başarıyla takip ediyorum. Ee, tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkürler.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, biliyorsunuz Türkiye'de karayolu taşımacılığı çok önemli bir Taşımacılık modeli. E, intermodal taşımacılık da karayolu taşımacılığın içerisinde yapısal bir şey. Yani birbirinden ayırmadığımız. E, bin dokuz yüz ellilerden bu yana çok önemli bir şekilde Türkiye'nin kalkınmasına, dış ticaretine, e, yapısal olarak da çok büyük destek veren bir sektör. E, baktığınız zaman Türkiye'de, Türkiye'nin içerisindeki taşımacılık oranları yüzde seksen dokuzlarda. Yani iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçe baktığınız zaman seksen dokuz nokta üçten seksen dokuz nokta sekiz arasında bir ka-, e, pay almış taşımacılıkta. Çünkü Türkiye içerisinde ulaşım ağlarında gerçekten de demir yollarının gelişmemesi, demir yollarının taşımacılık konusunda başarılı olmamasından dolayı, yeterli olmaması daha doğrusu, e, karayolu taşımacılığı biraz daha önde. Bu Avrupa Birliği içerisinde, Almanya'ya baktığınız zaman yüzde elli altılarda, Avrupa Birliği içerisinde de önemli bir yerlerde. Ama Türkiye'de bu biraz daha ileride. E, değersel olarak uluslararası taşımacılıkta da çok önemli bir yer alıyor. Hem, e, yani ağırlık olarak belki deniz yollarının ağırlığından bahsedebiliriz ama değersel olarak önemli bir malımızı taşıyor. E, niye? Çünkü Türkiye'nin ihracatında Avrupa noktasında, Avrupa Birliği içerisinde özellikle büyük bir taşıma hacmi var. E, burada da en büyük, e, Türkiye'nin dış ticaretindeki en büyük başarılarından birisi hız, sürat ve güvenilirlik açısından baktığınız zaman. Hız, Avrupa Birliği'ne kanat ülkesi olmamıza rağmen, Avrupa Birliği içerisindeki ülkelerin kanadında kalıyoruz. Yani en son çıkış noktasında olmamıza rağmen, e, bugüne kadar iyi bir şekilde destek verdi. Rakamlar arttı, e, dış ticareti hacimlerimiz de arttı ve bir ölçüde de ihracatçımız da bize güvenerekten birçok hareketini yapmaya başladı. Bu açıdan baktığınız zaman karayolu taşımacılığı hakikaten de ülkemiz için çok önemli bir taşıma modu. İstihdama sağladığı, e, katkıyı bir tarafa bırakıyorum. O da çok önemli çünkü bu kadar yoğun bir taşımacılık içerisinde istihdama katkısı da, e, özünde veya, e, destek aldığı yan, e, sanayisiyle birlikte, işte lastikçisi, e, tamircisi vesaire bir ton, e, katmanla birlikte çok önemli bir istihdam kaynağı. Ama şunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi dört senesine özeline bir baktığımız zaman karayolu taşımacılığında da gene sorunlarla mücadele ettik. iki bin o pandemi dönemlerindeki o üstün başarılar, e, yani Türkiye'deki o kesin, tedarik zincirinin kesintiye uğramadan yapılma aşamasında gösterdiği performansı aynı performanstaki aynı filolarla birlikte olsa bile bazı mevzuatsal, bazı, e, tıkanıklıklardan dolayı, tıkanıklıklar dediğim içte veya dışta, biraz evvel sizin söylediğiniz gibi mevzuatsal da olsa, e, yapısal sorunlardan istediği verimi elde edemedi. Ki, e, iki bin yirmi dördü değerlendirdiğimiz zaman, e, Ciro bazında değil ama karlılıkta da arzu ettiği yerlerde olamadı. Bir sıkıntılı bir dönem geçirdi. Bütün taşımacı arkadaşlarımız da e, sohbetlerimizde bu göze çarpıyor. Ve bunun sebebi işte çok çeşitli sebepleri var. Döviz kurunun e, sabitlerde kalması, çünkü uluslararası taşımacılığa baktığınız zaman gelir hanesinde yazan e, rakamla e, genel giderler hanesinde yazan kısmındaki artışı birbirine kompanse edemedi. Bu hep farklı şekilde çalıştı. Ama bunlar zaten bir gerçek bilinen noktalardı. Bunun dışında hep söylediğimiz uluslararası taşımacılık alanında bir sınırlarımızdan çıkış noktasında başlayan sıkıntımız, kapılardaki başlayan sıkıntımız. İkincisi arkasında bu seferi hadi göz önüne alıp da tamam bekleyelim çıkalım diyeceğimiz noktada bile kotalar ve vizelerle olan mücadelemiz hiç bitmedi.
Bunları biraz açabilir miyiz? Yani hani iç sorunlar dediniz, dış sorunlar dediniz.
Evet.
Yani iç sorunlar biraz mevzuattan bahsettiniz. Yani buralarda bir planlama hatası mı var? Yani bu nasıl bir hata, majör bir hata mı, neleri etkiliyor, hangi dengeler e, üzerinde e, durmalıyız? Ve dış hata, dış, dış problemler dedik, işte vize diyoruz, kota diyoruz ama tam olarak yani bunları açarsak birbirleriyle ilişkisi arasın, e, açısından da ele alırsak neler söyleyebilirsiniz? Biraz daha detaylandırırsak.
Şimdi şunu söyleyelim. Mevzuat açısından baktığınız zaman bir kere en önemlisi altyapı açısından, altyapı yatırımları açısından Türkiye gerçekten de bir lojistik üs şeklindeki altyapı yatırımları çok kuvvetli. İşte bakıyorsunuz Bakü-Tiflis demiryoluna bakıyorsunuz, Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı kurulmuş. İç alanlarda kuvvetlendirilmese de o noktalardaki yatırımların başlangıcı. Karayolları altyapısı kuvvetli. Limanlarımıza baktığınız zaman limanlarımızda yeterlilik var mı? Evet, bir körfezimizde bir körfez içerisinde bile irili ufaklı birçok liman yatırımları var ve hareketli. Ama geri gelmişlerini de söylemek lazım. Ee, bunların da körfez içerisindeki bu kadar liman yatırımında e, daha verimli kullanılabilecek bir Rotterdam örneği şeklinde geliştirilmesi de çok önemli. Çünkü benim olsun, küçük olsun, yan yana olsun değil ama Rotterdam'da da böyle. Ama genel bir idare şekliyle idare edilmekte. Bu bir tarafında. Ama bizim gümrük mevzuatları ile ilgili sorunlarımız aşılama, aşılamayan tarafları var. Mesela geçen e, gene Ankara'da bir toplantımız vardı. Sayın Bakanlarımızın da katıldığı, Cumhurbaşkanı Yardımcımız da katıldığı, U N D ve TOBB'un düzenlemiş olduğu. E, orada bile mevzuatla geldi. Mesela iki yüz otuz beşe beş dediğimiz bir madde var. İnanılmaz bir şey. Arabanızda eksik bir mal varsa sizin hatanız değil. Yüklemesi unutulan, onun vergisiyle, çarpanıyla, her şeyle siz ödüyorsunuz. Yani inanılmaz bir e, Akıl durgunluğu dediğimiz yerdeki bir yapı bu. E, bu tür mevzuatsal düzenlemeleri ortak akılla çözebileceğimiz bir yere gelmemiz lazım. Çünkü dijitalleştik diyoruz, çağ, yapay zeka diyoruz, e, nesnelerin interneti diyoruz. Ama biz hala üç sene, dört sene, beş sene önceki konu, e, konuştuğumuz sorunları tekrar konuşmaya devam ediyoruz. <clears throat> İşte bu noktada düzelmesi gereken mevzuatlar var. Araçların yol boyu denetimleri. Dikkat edin, ben bir karayolu taşımacılıyım ama taşımacısı olmama rağmen denetimlerin arttırılmasından yanayım. Bunu istiyorum. Neden? Çünkü rekabet edemez hale geldik. Sadece ulusal Türkiye içerisinde hareket eden araç trafiği Türk araçları değil çünkü. Yabancı plakalı araçların da denetlenmesi, belge mevzuatı, çıkartılan yönetmeliklere uygunluk denetimleri. Bunlar hepsi bizim sektörümüzün daha ileri gidebileceği, daha verimli hale gelebileceği ve daha e, güvenilir bir taşımacılık, sürdürülebilir taşımacılık yapabileceğimiz noktaya gelecek. Çünkü yarın artık bugünden daha fazla yatırıma ihtiyacımız olan bir dönem başlıyor. Nedir? İşte bu sürdürülebilirlik altında, çevreyle altında, emisyonlar değerler altında, karbon ayak izi dediğimiz e, bunların hepsine yavaş yavaş euro normlarını arttırarak, yatırımlarımızı arttırarak devam etmemiz gerekecek. Bunlar çok önemli noktalar esasına baktığınızda. Biz buralarda eksikliklerimiz var. Gelir elde edebileceğiz ki, o noktaya gelebileceğiz ki kendimizi yenileyebilelim. Çağa ayak uydurabilelim, sürdürülebilir bir yapıya buluşalım. Sürdürülebilir yapının e, Türk dış ticareti için önemi çok büyük esasında. Neden? Çünkü biraz evvel söyledik. Karayolu taşımacılığı bir şekilde Türkiye'nin dış ticaretinin lokomotifi olması sebebiyle ona gelecek en ufak bir zarar bile dış ticaretimiz önünde bir engel oluşacak. Şimdi şöyle düşünün, sınır kapılarımızdan biz hala üç günde dört günde geçtiğimiz zamanlar oluyor. Yani ana pazara, Avrupa Birliği içerisindeki diğer üreticilerle, rakiplerimizle rekabet ederken biz çok hızlıyız dediğimiz noktada bile onların hızından çok çok uzaklaşmaya başladık. Lojistik yapımız çok kuvvetli dediğimiz halde çok uzaklaşmaya başladık. Biz bunu bir şekilde işte hani diyoruz ya, eğer ki söylendiği gibi benim Kapıkule'deki veya Hamzabeyli'deki örnek iki ülke kapıyı gösterelim. Sorunum eğer ki Türkiye'den değil de karşı taraftan kaynaklanıyorsa karşı tarafta olan sorunlarımızı halletmemiz lazım. Yani ben bende sorun yok, sorun Bulgaristan'da demek sorunu çözmüyor.
Çünkü sonuç bizi etkiliyor.
Tabii ki. Benim e, buradaki bütün çabam Akışkanlığı yakalamak olması lazım. Süreyi zamanında hızlı teslimatı. Yani dikkat edin, lojistik performans endekslerine bakıyoruz. Lojistik performans endekslerinde gördüğünüz zaman Türkiye'nin olduğu yerdeki durumu görüyoruz. Diyoruz ki ama biz söylediğimiz zaman biz gerçekten coğrafi konum olarak bir lojistik üssüz. Kimse inkar edemez. Ama bunun gerekliliklerini ortaya koyduğumuz zaman o L P A'de, lojistik performans endeksinde olduğumuz yer bizim şu anda olduğumuz yerin çok çok üstünde olması lazım. Biz buralarda otuzlarda, kırklarda olamayız. Olmamalıyız. Niye? Çünkü Doğu ile Batı'nın, Kuzey ile Güney'in bir kesişme noktasıyız. Dikkat edin, bir Ukrayna-Rusya savaşı başladı. Bununla birlikte yaptırımlar uygulanmaya başladıktan sonra ülkemizin lojistikteki önemi çok daha ortaya çıktı. Tek geçiş noktası olduk.
Evet, Kuzey Koridoru'nda ciddi güvenlik endişeleri yaşandı. Güney Koridoru'nda keza hali hazırda devam eden problemler var. Orta kuşak çok büyük bir önem kazandı.
Yani biz bunun farkında ne, ne zaman olabildik veya ne kadar olabildik? Hep tartışabilecek noktalarımız. Yani hani zayıf, e, geliştirilmeye açık noktalarımız diyoruz. Ama dikkat edin, geliştirilmeye açık nokta dediğimiz yerde orta koridorun, Çin'in çok önceden tespit edip de OBOR olarak, proje olarak koyduğu kara geçişi noktasındaki yeri Rusya-Ukrayna savaşı bir perçinleme noktasına getirdi. Sanction'lardan dolayı Rusya'nın kesinlikle kullanılamamasından dolayı da tüm mal hareketi aşağıya indi. Biz burada dikkat edin, iki seneyi, üç seneyi bulduk. Ama bugün daha transit geçişlerimizi, orta koridorun kuvvetlendirmesi, Türkiye'nin bu geçişlerdeki alacağı rolü veya payın yükseltilmesini yeni yeni aktif olarak konuşmaya başladık. Yani e, işte önceden bunlara hızlı aksiyon almanın yollarını bulmalıyız. Kotalar, dikkat edin, siz de U N E D'deydiniz. yirmi sene önce de konuşuyorduk. Bugün kotaları konuşuyoruz. Çünkü korumacılık her gün artıyor. Her gün korumacılık ülkelerde
Vizeler, vizeler verilmiyor.
tabii.
Yani şoför bir yere gidip orada ikamet etmeyecek. Yani ben bununla ilgili rapor hazırlarken şunu gördüm. Şoför daha önce defalarca gitmiş, uzun süreli de vize almış. Daha sonrasında sebebi de belli değil. E, diyorlar ki biz sana vize vermeyiz. Bu insan buraya gidip de e, orada kalmayacak, oraya yükü boşaltacak. Ticaretin e, kılcal damarlara kadar ilerlemesi ancak bu e, karayoluyla oluyor yani ve bununla ilgili çok ciddi problemler hala da aşılabilmiş değil.
Şimdi vizede dikkat edin, dört ana sorun gibi bir şey söylüyorum. Dört tane ana kalemi var. Bir, ücretler.
İnanılmaz bir giderimiz var. Vize bir gelir kaynağı olmamalı başka ülkeler içinde. Genel giderlerine, Türkiye'deki konsolosluk veya büyükelçilik giderlerini çıkartacak bir kalem olmamalı. İki, benim yaptığım işe özgü gereksinim olan ki dikkat edin yaptığım ithalatın da ihracatın da büyük oranında kendilerine, kendi giderlerine, kendi maliyetlerine yansıyan bir şekilde, çünkü maliyet artışı, ben getirdiğim malı da burada üretip yüzde yetmiş, yüzde altmış beş, yüzde yetmiş herkese göre değişen bir payla Avrupa'ya gönderiyorum. Maliyetlerini yükseltiyor kendi kendilerine. Ama benim maliyetime etkisi farklı bir yerden vize süreçlerini uzattığım müddetçe de benim kendi öz maliyetlerimle kendi sektörüm açısından rekabetçiliğimi engelliyor. Şimdi Dünya Ticaret Örgütü diyor ki yani bu tanımlanmamış engeller, bunlar olmamalı dediğimiz mal ticaretinde olmadığımız zaman sizin diyor bu lojistiğin önündeki engel diyor. Ticaretin önünde engel değil diyor bu. Ama ben taşıyamadığım mal ticaretin malı. Götüremediğim mal. Dikkat edin, Avrupa Birliği bir ölçüde Macaristan'da, bir ölçüde Avusturya, sonra Hırvatistan'da. Ben geçmişte şoförlerimi aldığım vizede işte altı ayda üç ay kalma, doksan günde kırk beş gün içeride kalma diyorduk. Bu kalma dediği neydi? Avrupa Birliği sınırı içerisinden şoför sürücüm girdiği zaman içeride dolaşıp çıktığı noktadaki gün hesap ediliyordu. Eskiden bir aracım buraya yedi gün kalıyorsa, sekiz gün kalıyorsa bu parkur, şimdi Bulgaristan yani Kapıkule başladı sınır olarak. Artık on iki on üç gün kalmaya başladım Avrupa Birliği içerisinde. on üç gün dediğim zaman bana altı aylık vize veriyor şoförüme ve ben dört seferde üç sefer atıyor şoförüm ve kenara çekiliyor. Bir aracı iki şoför veya üç şoförle döndür, bir yıl içerisinde döndürmeye çalışıyorsunuz. Bu hem maliyet, dikkat edin, size iki yıllık da vizeyi verse aynı parayı alıyor, üç aylık da verse aynı parayı alıyor. Redleri bir tarafa bıraktım. Red oranları zaten ayyuka ulaştı. Vize e, randevusu iki ayları buluyor. Şimdi bunları bir tarafa bıraktığım yerde bile maliyet arttırıcısı üç şoför. Dedim ki param var. Üç şoförü veririm. Üç şoför yok.
Sürücü eksikliği.
Evet, yani üç şoförüm yok. Şimdi bütün dünyada sürücü eksikliği varken ben vizelerden dolayı bile sürücü eksikliğiyle çalıştığım anda benim zaten e, bunu başarma şansım kalmıyor. Onu da geçiyorum. Bana diyor ki yani sen bu vizeyle ya yirmi dört saat geç kaldı şoför, yirmi dört saat fazla kullandı. Ben bunu şoförü cezalandırdım, bir daha almıyor. Şimdi sürücünün insan haklarına aykırı bir durumu ortaya çıkıyor. Sürücü Bir şekilde bu noktada bir gününü, iki gününü planlayacak halde olamıyor zaten. İki gün fazla kaldın diye şoförün vizesini vermeyip onun mesleğini elinden almak demek düpedüz insan haklarına aykırı hareket etmektir.
Sorunların aslında birbirleriyle ne kadar bağlantılı olduğunu da anlatmış oldunuz.
Tabii.
Yani sürücü e, problemi, vize problemi, bunlar birbiriyle bağlantılı. Vize alamadığımız için bir yandan daha fazla sürücü çalıştırmak zorunda kalıyoruz. Ancak çalıştırabilecek bir sürücümüz de yok. Çünkü sürücü eksikliği bu arada sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada.
Bütün dünyada.
Yani bununla ilgili haberler çıkmıştı. Almanya'da bu sebeple bazı havaalanları çalışamamıştı.
Tabii. Şimdi şöyle düşünün.
Çok önemli.
Şimdi sürücü eksikliği diyoruz ya. Bir sürücü eğer ki bir vizesini alamıyorsanız veya sınır kapılarında beş günde altı günde çıkışını yapıyorsanız, o bir araç içerisinde bütün sosyalliğini yaşayacak halde bırakıyorsanız bu mesleğe özen göstermez. Bu mesleğe insan gücünü alma şansınız kalmaz. Yani yapar mısınız siz bu mesleği? Ailenizden uzak diyorsunuz ki ben on günde gideceğim geleceğim dediğiniz yerde yirmi günde gidiyorsunuz geliyorsunuz. Sürücü at, sefer attıkça primini alır. Atamadığı seferin primi olmadığı müddetçe cebine giren ücretin planlamasını yapın, hesaplamasını yapın. Bu şoförde bunu davet edebilir misiniz?
Son beş dakikamız kaldı Tamer Bey. Bu arada bu problemler çok önemli olduğu için hiç kesmeden devam ettik. Çünkü gerçekten karayolu özelindeki problemlerle ilgili uzman kişi burada o bakımdan. Ama sizin aslında bir şapkanız daha var. Çok uzun süre Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkanlığı yaptınız. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde hala aktif görevdesiniz. Dış Yönder'le birlikte çalışıyoruz. Komitemiz var, Lojistik Komitesi. Biraz da sizin aslında sivil toplum kuruluşu tecrübelerinizden faydalanalım istiyorum. Çünkü ben de Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nde çalışırken şunu gördüm. Akademiyi, sektörü, kamuyu, yani e, se, bu konuyla ilgili bütün paydaşları bir araya toplayan e, bir yapı aslında. Çok önemli bir platform e, sivil toplum kuruluşu. Biraz da bundan bahsedin istiyorum. Aslında biraz önce bahsettiğiniz, çok yakın zaman önce işte T O B ve U N D ev sahipliğinde bir e, etkinlikte e, bulunduk dediniz. Yani e, hali hazırda e, bu sivil toplum kuruluşları istiyorsanız dış yönderden, isterseniz U N D'den, isterseniz T O B'dan, hangisinden anlatırsanız sektörün gelişmesi için nasıl çalışmalar yapılıyor ya da daha fazla neler yapılmalı?
Esasında baktığınız zaman çok başarılı sivil toplum örgütlerimiz var. Lojistik, yani lojistik alanında. E, TOBB'u bir üst kurul diye görelim. E, TOBB bütün hepsinde bir abilik yapıyor esasında. Ama Uluslararası Nakliyeciler Derneği, ben içerisinde genel sekreterliği yedi sene yaptım, e, başkanlığını dört sene yaptım ve hala içlerinde birlikte dayanışma içerisinde olduğumuz bir sivil toplum örgütü. Çok başarılı. Yani iki binli yıllarda Türkiye'de lojistiğin tanımlanmasıyla birlikte harekete geçen, harekete geçirten ilk lojistik yüksekokulu'nu kendi cebindeki üyeleriyle birlikte kendi cebinden parasını karşılayarak hareketini yapan, gazetelere Lojistiği tercih edin diye boy boy ilanlar verip de bu sektörde yetişmiş iş gücünü, alaylı ve yetişmiş, yetişmiş iş gücünü e, yaratmaya adına elini taşın altına koyan ve her gün, her gün biraz evvel sadece kotalar ve dikkat edin vizelerle konuştuk. İnanılmaz sorunla uğraşan bir sivil toplum örgütü. İşte bugün Cumhurbaşkanlığı kararıyla birlikte bugünlerde bir şey daha çıkıyor. Diyor ki İran mütekabiliyet uyguluyor. U N E D'nin çok büyük katkısı var. Türk taşımacının diğer ülke taşımacıları karşısında e, uğramış olduğu haksızlıklara karşı mücadele etmek. Mücadelesinde başarılı olamıyorsa mütekabiliyeti getirmek. Bunlar çok önemli. Bu çok önemli bir yapılanma gerekir Türkiye içerisinde. UTİKAD da öyle. UTİKAD da kendi alanında ki e, esasında baktığınız zaman üyeler çok çok büyüklerinden birbirinden farklı olmamakla birlikte yapısal olarak farklı olanlar da var. Kendi çalışmaları da çok takdir ettiğim, çok başarılı. Ee, yani Kosta Bey'den başlayıp Lütfü Bey'den, Turgut Bey'den devam eden, Barış Bey'den devam eden çok önemli bir sivil toplum örgütü. Ayşen Başkan'ı da atlamayalım. Ee, her iki sektörde. Ama şu önemli, dış yönder biraz daha farklı. Dış yönderimiz de çok önemli. Ee, dış yönderde hem ithalatçılarımız, hem ihracatçılarımız, hem lojistikçilerimiz var. Yani hizmeti her iki tarafta alan, e, buna hizmet olarak gümrükleme, gümrük müşavirlerimiz, antrepocularımız ve taşımacılarımız, lojistik altyapısı kuvvetli olan ki çok önemli içerisinde arkadaşlarımız var. Birlikte hareket ettiğimiz çok önemli kişilerle birlikte hareket ediyor. O biraz daha farklı bakıyor. Çünkü ihracatçının sorunu, ithalatçının sorunu neymiş, lojistik değil mi, hemen orayı halledelim diye dinamik hareket ediyor. E, U N E D ve UTİKAD'da kendi sektörünün gelişmesi. Birçok kuruluş da var esasında baktığınız zaman. Ama burada hani hep söylenir, kamu, özel sektör ve S T K işbirlikleri. İşbirlikleri diye bir şey ben bunca sene çok konuştuk, çok istedik ama gerçekleşeceğini, gerçekleştiğini görmedik ve gerçekleşeceğine de inancım az. Esas yapılması gereken burada bir networking kurmak, ağ kurmak, çalışma ağı. Yani burada ortak amaçlarımız var. Ortak amaçlara ulaşmada kaynaklarımızı daha verimli kullanarak, çünkü en önemli şey burada maddiyattır, İnsan gücüdür. Bu kaynakları da daha verimli kullanaraktan etkinliğimizi arttırmak. Yani sorunları tespit edeceğiz. Buradaki en etkili araç bence bu networking grupları olur. Yoksa herkes benim diyor. Dikkat edin, ben off the record yani şeyi söyleyeyim. Burada S T K'larda U N E D kendi başına bir devdir, UTİKAD da kendisine göredir ama herkes kendine yapar.
Bence, bence hiç şey değil. Bir networking ağını kurup ortak vizyonu belirlemek. Dikkat edin, burada ortak vizyonu ve amacını belirleyerekten, e, iletişim ağlarını güçlendirerekten, verimliliği hatta ama ne en önemlisi şeffaflıkla bir networking ağı kurmak.
Çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bilgiler çok önemli. Umuyorum işbirliğiyle ilgili daha fazla çalışma olur da bizim de inancımız daha fazla artar. Şeffaflık dediniz, bilginin akışı dediniz, ortak aklı harekete geçirmek dediniz, kaynak paylaşımı dediniz, ortak bir vizyon oluşturmak dediniz.
Ortak kaynak paylaşımı ve
Hepsinin altını ben tekrardan çiziyorum.
bir de kriz, kriz yönetmek.
Çok önemli. Kriz yönetmek. E, Tamer Bey, gerek karayolu taşımacılığı ile ilgili, gerek sivil toplum kuruluşları ile ilgili verdiğiniz bilgiler çok kıymetliydi. E, umuyorum işbirlikleri artarak devam eder ve bu karşılaştığımız problemler de bu ortak akıl sayesinde minimize edilir diyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.